Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağım ama siz kuzenimle.
Ne lan ıslanmış lan burası.
Ya dede bir çık git, video çekiyoruz Allah aşkına ya.
Oğlum şey mama vereceğim. Çocuğun maması yok be.
<laughs> Arya da şu gördüğünüz efsanevi.
Hayret bir şey. Öyle bakıyor çocuğa mama yok, su yok.
Ben Draco'yum.
Nasıl bakacaksınız böyle?
Hesabım da bu. Arya.
Benim hesabım bu. Benim hesabım çünkü değil. Ama bu benim yan hesabım.
Evet. Ben yeni başladığım için.
Çocuğun maması yok hoş.
Ya bir çık git ya.
Ulan mama vereceğim oğlum, dur ya.
Arkadaşlar bu aşamalıya
Özür dilerim.
Hayret bir şey.
kadar kastığımız video da gelecek.
Bu şu an 1000 kupa yapmamın video
Şurayı açtım biraz
Evet.
800 kupayız.
havalansın. Havalansın diye açtım ben.
800 değiliz. 900'e çok yaklaştık.
Biz bindeyiz.
900 kupayız. Draco ve Edgar'ı 1000 kupa yapacağız.
1000'den de üstü yapacağız aslında. Ama 1000 üstü yapalım yapalım oğlum.
1000'in üstü yapmayalım.
Güzel oluyor.
100'e kadar kasalım o zaman. 1100. Devamlı kayıt dışı yaparız. Arkadaşlar hedefimiz aşamalı da gizemli olmak. Onunla ilgili birazdan da video gelir zaten. Bundan sonra direkt ona geçeceğiz değil mi?
Hı hı.
Mola vermeyelim. Zaten yapmak eğlenceli.
Bir de şey olabilir. O eski Brawl Stars'tan video gelebilir.
Ne? Eski Brawl Stars.
Hani var ya dedim kutular vardı.
Ha.
Ondan video belki gelir ama ya.
Oha, manga çerçevesinin amı. Hay ağzına sıçsınlar. Abi.
Mevlam sabrını
Oo arkadaşlar evet gördüğünüz gibi. Ah tamam kaçtım kaçtım.
Evet arkadaşlar, radyo adam geldi. Radyo adam şarkı söylüyor.
Arkadaş şurada bir adam var. Ay. Boşa ulti bastım biliyor musun? Lütfen ölme. Yani ölmemek için elinden geleni yap işte. Nasıl öleceğini bilmiyorum ama. Yap elinden geleni. Elinden geleni ardına koyma.
Lan!
1 0.
Lan! Yes! Hiçbir şey yapamazdım.
Ama yaptı.
versin. Kimse yok.
Efendim?
Video çekiyorsun yüzünden. Kalkın şunu sereceğim onu.
Serme serme ya.
Hayır.
Videodan sonra serersin.
Anneciğim 2 dakika kalk hadi Arya'cığım, 2 dakika kalk.
Kalkamam kalkamam.
Kalkacaksın oğlum. Kalk ki sonradan buradan kırıntılar dökülüyor. Yeri süpüreceğim, hadi kalk. Kalk.
Aa, serçe parmağımı kırdım.
Ben öleceğim bu arada evet. %100 dedim sana.
Asiktir ya.
Çünkü Kenji var dibimde.
Of.
Durun bekleyin. Bekle Demir.
Ya.
Ara 950 kupa yapıp öyle kayıt mı başlatsak?
Yo yo, iyi böyle.
Tamam.
9 Eylül.
Anneciğim kalkar mısın?
Neden?
Kalk, bunu seriyorum.
Of ya.
Evet Arya'm, bak Arya yardım.
Geldi videomun ağzına sıçın.
Bak Arya yardım ediyor bana. Sen de oradan çek. Hı.
Fenerbahçe'nin iyice üzerine atayım, ayaklarımı da sirkeleyeyim. Hoppala. Alexander Six alındı. Antep sucuğu, orospu çocuğu. Antep sucuğu, orospu çocuğu. Abi hemen yükleri kıralım.
Video biraz uzun olacak. Çok büyük ihtimalle. Çok büyük ihtimalle. Ben daldım aga adamlara ama sonra kaçtım. Çok güzel bir kaçıştı.
Hay amına siksinler senin ne orospu çocuğu. Antep sucuğu, orospu çocuğu. Antep sucuğu, orospu çocuğu. Ben geleyim öyle al yükleri.
Tamam hadi kıracağım ama. Ama almak zorundayım.
Bir
Neyse dur al şunu. Al şu yükleri. Al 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 al. Allah ben en uçtaydım. Bana bir şey olmaz dedim. Ama oldu mu?
olmadı.
Olmadı, kaçtım aralardan. Aralardan bir yerlerden.
Alexander Six sallandı. Antep sucuğu, orospu çocuğu. Oha ebesinin amı.
Adam hiper şarjlı ultiyle geliyor. Aa kaçtım hiper şarjlı ultiden.
Yavuz Ebeş baba ülkeyi salladı.
Hiper şarj ultiden kaçtım aga, ben Frank'in bütün ultilerinden kaçtım.
Oo.
Frank şu an deliriyor Edgar'a karşı bu arada. 3 ulti attı bana karşı, bu dördüncü.
Oha ebesinin ama bu adam hile kullanıyor bence.
Bak 3 ulti attı, hiper şarjı sayarsa 4 ulti attı, dördünden de kaçtım, hiçbirine yakalanmadım.
Bu arada bence o adam hile kullanıyor.
Yok kanka, o bir adamı öldürüyor, sonrasında o ultisiyle bir adamı öldürüyor, direkt yine ultisi oluyor şey sayesinde. O biraz sıkıntı oluyor tabii ama çok bir şey de olmuyor yani. Bütün dünyayı salladı, sağladı, sağladı. Dı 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 dı. Aa kaldı orada. Yeminle kaldı orada ama kaldı ama kaldı orada.
İyi 7 kupa 7. Abi bu arada ben size kazanma serimi göstermiş miydim?
Gösterme.
Kazanma serime bakar mısınız?
Benimki 24.
Arya'nınki de 27. Bakın. Birlikte dün yaptık. Arya'nınki 24'tü. Ben ondan önce iki maçta attığım için Arya yokken
Hı.
Az önce Arya varken aldım lan Draco'yu.
Ama ben o zaman Fang'deydim.
Nasıl?
Fang'deydim ya ben ilk başlarda. Sen Draco'ya.
Fang'de değildi. Fang'deydim. Frank değildim.
Fang'deydim ben. Fang. Ondan sonra sen Draco'yu aldın. Bir yine 2-3 maç oynadık. Sonra ben teyzem gittiğinde Edgar'ı döndüm.
Edgar aldım.
Hayır, teyzem gitmeden önce Edgar'a döndüm.
Ha.
Hı hı. Hatta ben şey dedim. Cehennem geliyor demiştim o an. Ama Edgar da sıfır kupaydı zaten o zaman.
Selim makine yıkandı mı kızım?
Şu anda abi dün de 700 kupa kastık. Dün gece 3'te uyuduk oğlum. 3'ü 15 falan geçiyordu. 3'ü çeyrek geçe uyuduk.
Ama güzeldi. Sardı çünkü oğlum, ben de oynayalım.
Bir yarım saate aşamalı videosu gelir.
Bütün dünyayı salladık. Aa, dur ne olur kaç. Bak önümüne kaç tamam, yukarı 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 bak. Yukarı diyorum. Full yukarı onunla ışınlan. Yana yana diğer yana diğer yana yana git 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 onunla ışınlan. Ah tamam, mükemmel.
Oh abi kombi gördüm.
Şimdi o Edgar'ı görünce bir şaşıracak aga.
Abi abi biz birazdan başlatsak, ben YouTube'u ilişkilendirmediğim için benim biraz sıkıntı 15 dakikadan uzun süre olması, videoyu atamıyorum.
Yanda Edgar da olması be.
Hadi bay, ben birazdan geliyorum. Arkadaşlar biz Bravo 2'ye oynamaya karar verdik. Az önce de söyledim ama kayıt dışıymış.
<laughs> Çünkü daha iyi oynuyoruz. At ileri. Full ileri.
Hadi lan. Ben birazdan geliyorum. Abi ben yanlışlıkla videoyu kapattım. Pardon. Birazdan başlatacağım. 1000 kupaya kastıktan sonra yeri başlatacağım. Hadi eyvallah. Arkadaşlar son bir maç kaldı.
Ben büyük kupa oldum bu arada.
Evet Arya 1000 kupa oldu. Hemen girelim. Çok heyecanlıyım. İlk defa bir karakteri 1000 kupa yapacağım ama normal Brawl Stars'ta Nus Brawl'ında zaten 17.000 kupayım. Çoğu karakterim 1000 kupa. Arya yan hesabından oynamıyor şu an.
Genel hesabımda Edgar'ı 1000 kupa yaptım. Dedim ki bari gerçek hesabımda bu Edgar'ı kasayım. 1000 kupa üstü oynuyorum şu an.
Evet. Birazdan da aşamalı videosu gelecek. Görüşürüz. Aa görüşmeyelim. Şu an görüşelim. Hep
Videoyu komple çek ya. Durdurma, 15 dakikadan kısa sürer.
evet. Oğlum zaten 11 saniye sürdü video. Az önce sen videoyu kapattığın için yanlışlıkla CapCut'ta o iki videoyu birleştireceğim.
Şimdi çok güzel oynuyoruz. Bence nazar değmesin inşallah.
Hemen abi şöyle çalışalım insanlara. İşnaslara.
Çok sataşmak istemiyoruz biz kısacası. Daha pusuyoruz da ama sataşmadan da olmuyor. Adamlar ölmüyor sonrasında.
Evet.
Biraz sataşıyoruz tabii. Çok fazla olmasa da. Şu an 12, 12 yüküz. Adamlar bizden korkuyor. Otomatiken yani.
Hemen abi şu Mortis'e dalalım. Hadi sen de o taraftan gel.
Bir adam kaçtı. Bak şuradan bir ışınlan.
Ulan piçoş gel lan buraya.
Hayır.
Antep sucuğu orospu çocuğu.
Allah Allah Allah.
Neyine güveniyorsun oğlum sen? Her şeyine güveniyormuş.
Oha! O ışınlanabilirdin. Neyse. Şu an acayip stresli bir andayız. 3 takım var. Ve adamlar
Abi ulti bastım, ulti bastım, ulti bastım.
kurtaracağım.
Woo!
Şu an sen bir ileri çıkmasaydın keşke.
Bir hayali.
Şu an iki takım var.
Abi Jesse'yi alabilir misiniz? Pardon.
Alırız. Neden almayalım? Ya ben alamam da adam alır. Ben sıfır yüklüyüm.
Bir de o kaldı zaten.
Ben sıfır yüklüyüm. Ben sıfır yüküme rağmen aldım. Adam o kadar yüklü ki alır herhalde diye düşünüyorum.
İnşallah.
Hı.
Yes.
Güzel gördüğünüz gibi.
Şunu da. Ve gördüğünüz gibi 1000 kupa. 1000 kupa.
Ben 1026 kupa oldum. Efsanevi bir de üstüne.
Oo, bir efsanevi. Efsanevi. Efsanevi.
Perli. Aa bu güzel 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 kostüm çıktı.
Oo, en iyi kostüm oğlum Perlin.
Perlin.
Karanlık Pearl çıktı.
Çok güzel bir kostüm çıktı. Ben sevdim. Sevdim de bayıldım bayıldım de.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Çok iyi bir videoydu bence. Mutlulukla kalın. Saplardu kanalına da abone olun. Hadi görüşürüz. Çok mutluyuz.